Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dayanıklılık konusunu göreceğiz. Dayanıklılık arkadaşlar adı üstünde yani dayanabilme demektir. Tabii fiziksel olarak da şöyle tanımlamamız gerekir. Bir katı cismin üzerine uygulanan kuvvete dayanması demektir. Yani katı cismin kendi formunu, kendi esnekliğini bozmadan, kendi duruşunu bozmadan dayanabilmesi diye tanımlayabiliriz. Dayanıklılık o zaman üzerine uygulanacak olan kuvvete karşı kendisini koruma anlamına geliyorsa o zaman dayanıklılık arkadaşlar kesit alanı bölü uygulanacak olan kuvvet diyebiliriz yani başlangıç itibariyle. Dayanıklılık o zaman kesit alanı arkadaşlar, kesit alanı bölü işte uygulanacak olan hani kuvvet, genel anlamda bu şekilde söyleyebiliriz. Kesit alanı ne demek? Mesela diyelim ki bu silindiri ortadan kestik veya ortadan kesmemize de gerek yok. Bu formda durduğuna göre taban alanına değdiği yüzey bir dairedir arkadaşlar. O zaman silindirin kesit alanı dairedir diyebiliriz. Aynı şekilde küreyi ortadan ikiye böldüğümüzde karşıdan baktığımızda kesit alanının da yine bir daire olduğunu görebiliriz. Küp için kesit alanı A çarpı A, A karedir. Dikdörtgen prizma için yine kesit alanı A çarpı B'dir. Yani kesit alanı dediğimiz zemin üzerinde bulunan, özellikle bu formülü kullanırken yapacağımız şeyi söylüyorum. Zemin üzerinde bulunan yüzeyin kendi alanı demektir. Şimdi dayanıklılığı kesit alanı böyle kuvvet olarak yazdık. Yani orantılıdır anlamında söyleyecek olursak. Bir cisim eğer bir zemin üzerine konduğunda kendini taşıyabiliyorsa, yani devrilmeden durabiliyorsa o zaman dayanıklıdır diyebiliriz. O yüzden de kuvvet yerine cismin ağırlığını, kendi ağırlığını eğer dışarıdan başka bir kuvvetle uygulanmıyorsa kendi ağırlığını alırsak o zaman ağırlık beliriz diye söyleriz. Ağırlık diye söylediğimiz zaman da o zaman ağırlık da arkadaşlar G eşittir M çarpı G idi. Yine tekrar ağırlığı bu kütle, bu da yerçekimi ivmesi olması sebebiyle D çarpı V çarpı G diye açacak olursak. Şimdi aynı ortamda bir katı maddenin aynı ortamda olması G'yi o zaman Hani işlev içine almayabiliriz aynı ortamda olduğu için, öyle konuşacağız zaten. Yine aynı madde için konuşacak olursak öz kütleyi de almayabiliriz. Geriye hacim kalıyor. Bu nedenle biz lise müfredatında işte kesit alan bölü hacim olarak dayanıklığı formüle ediyoruz. O şekilde kullanıyoruz. Ama tanım olarak söyleyecek olursak dışarıdan etki edecek kuvvete dayanması, bu kuvveti yenmesi anlamına gelebilir. Şimdi kesit alanı bölü hacimse dayanıklılık, o zaman bunların her birinin dayanıklılık formülünü arkadaşlar yine bu bilgiden elde ettik. Örneğin diyelim ki silindirin dayanıklılığını kesit alanı bölü hacimden 1 bölü h olarak bulduk. Bunu ben size ispatlamak istiyorum. Yani nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum. Dolayısıyla böylece her birini hani unutacak olursanız, formülünü unutacak olursanız nasıl elde ettiğinizi bilirseniz kendiniz çıkarabilirsiniz. Silindiri yapalım arkadaşlar. Silindir için dayanıklığı yazıyorum. Kesit alanı, silindirin kesit alanı biraz önce söyledim. Dairedir. Dairenin alanı arkadaşlar pi r kare bölü. Hacmi de, silindirin hacmi de daha önceki derslerimizde söylemiştik. Pi r kare çarpı h, taban alan çarpı yükseklik. Pi r kareler gitti arkadaşlar, ne oldu? 1 bölü h kaldı. Aynı şekilde dikdörtgen prizma için yaparsam, dikdörtgen prizma için dayanıklı yaparsam arkadaşlar, taban alanı A çarpı B. A çarpı B bölü hacmi A çarpı B çarpı C. A çarpı B'ler sadeleşti. 1 bölü C kaldı. Bütün bu formüller arkadaşlar bu şekilde elde ediliyor. Şimdi prizma için hangi yükseklik üzerine ise 1 bölü o yükseklik diyeceğiz. Mesela şöyle çevirdiğimiz zaman A üzerine olmuş olursa o zaman 1 bölü A dememiz gerekiyor. Bununla ilgili karşımıza gelecek olan sorulardan birkaç tane de çözersek dayanıklılığı arkadaşlar halletmiş oluruz. Ne gibi sorular gelir? Mesela aynı geometrik cismi diyelim ki farklı şekilde zemine konumlandırır. İşte dayanıklığı nasıl değişir diye sorabilir. Kaç katına çıkar diye sorabilirler. Onunla ilgili bir örnek yapalım. Mesela bir dikdörtgen prizma alalım. Dikdörtgen prizmanın işte boyutları 4 cm, 2 cm, 6 cm olsun. Birinci konumdaki boyutları bu şekilde. Bunu dik konumdan yatay konuma getirdiğimizi farz edelim. Şu şekilde çevirdiğimizi farz edersek burası 6, burası 2, burası arkadaşlar şöyle çevirirsek şurası 4 olacak, pardon.
4 olacak. 2, 6. Şimdi 2 nolu konuma getirdik. Birinci durumdaki dayanıklılığını 1 bölü 6 diye yazarsak, ikinci durumdaki dayanıklılığını da yine 1 bölü 4 olarak yazarsak, hani D1 bölü D2 diye sormuş olsunlar bize. D1 bölü D2 sorarlarsa 1 bölü 6 bölü 1 bölü 4, birincisini aynı yaz, ikincisini ters çevirip çarp, sadeleştir, 2 bölü 3. Bu şekilde karşımıza dayanıklılıkla ilgili sorular gelebilir. Bir başka örnek soruya bakalım arkadaşlar. Onunla ilgili yine bir bilgi verelim. Mesela bir cismin boyutları hangi oranda artarsa, her bir boyutu hangi oranda artarsa o oranın karesi kadar kesit alanı artar. Yine o oranın küpü kadar da hacmi artar. Ve işte boyutlar iki katına çıkarıldığında kesit alanı ne kadar değişir veya hacmi ne kadar değişir diye sorabilirler. Veya dayanıklılığı ne kadar değişir diye sorabilirler. Böyle bir soru yapalım arkadaşlar. Bir küp alalım yine. Şimdi küpün diyelim ki boyutları iki katına çıkarıldığında hepsini yapalım arkadaşlar. Nasıl değiştiğini görelim. Boyutları iki katına çıkarıldığında işte kesit alanı ne kadar, kaç katına çıkar diyelim. Kaç katına çıkar? İşte hacmi kaç katına çıkar? Hacmi kaç katına çıkar? Dayanıklılığı ne olur? Onu soralım. Şimdi burada mesela birincisine ilk durumdaki özelliklerini yazalım. Mesela kesit alanı arkadaşlar A kare. Hacmi A küp. Dayanıklılığı 1 bölü A. Şimdi bunları sırasıyla yapalım arkadaşlar. Mesela iki katına çıkarıldığında dedik ya, hangi oranda arttırılırsa o oranın karesi kadar kesit alanı, o oranın küpü kadar da hacmi artar. Bu oran 2'nin karesini alırsam arkadaşlar 4 A kare olacak yani öncekine göre. Yine 2'nin küpünü alırsam 8 A küp olacak arkadaşlar hacmi.
Kesit dayanıklığı da kesit alanı bölü hacim olduğuna göre mesela 4A kare bölü 8 A küp yazarsam bu da arkadaşlar A'lardan birisi gider. 1 bölü 2 A olduğunu görürüz. Evet, bu şekilde karşımıza gelirse formül kullanarak da yapabiliriz veya kendi yorumumuzda katarak formülsüz sonuca ulaşabiliriz. Dayanıklılıkla ilgili camlarla ilgili veya işte binaların kolonlarıyla ilgili sorular gelebilir arkadaşlar. Onu da o soruları yorumlarken de şu şekilde düşünmemizde fayda var. Yani dayanıklılığın tanımını, yani tam anlamıyla anlamını ne olduğunu bilerek yaklaşmamız gerekiyor. Yani dayanıklılık kendisi üzerine uygulanan kuvvete dayanma gücü olduğu için mesela hayvanlarla ilgili genel olarak kullanılan örnekler karınca ile işte fildir. Mesela karınca kendi ağırlığının yaklaşık işte 50 katını taşıyabildiği halde işte örneğin fil taşıyamaz. Çünkü kendi ağırlığı arttığı zaman kendi ağırlığını taşıyacak durumda olmaz. Bu nedenle biz karıncayı file göre yani karşılaştıracak olursak daha dayanıklı olduğunu ifade edebiliriz. Aynı zamanda hani ağırlık arttığı için kendi üzerinde kuvveti artacağı için dayanıklılığı azalır. Aynı zamanda boy da dayanıklılığı etkiler 1 bölü H'tan dolayı. Yani bir cismin boyu arttığında, ağırlığı değişmese bile boyu arttığında arkadaşlar dayanıklılığı azalır. Kolonlarla ilgili işte binanın sağlamlığını sağlayan kolonlarla ilgili de yorum sorusu gelirse onu da yine kolonların kalınlığı, yani kesit alanının arttırılması evet dayanıklılığı arttırır ama aynı zamanda kesit alanının arttırılması ağırlığı da arttıracağı için tabii bir yere kadar hani doğruluğunu kabul ederiz. Yorum sorularını arkadaşlar dediğim gibi kesit alanına uygulanan ağırlık veya cismin kendisi üzerine uygulanan ağırlıkla ters orantılı olduğunu bilerek yorum sorularını arkadaşlar yapmaya çalışalım. Başka ne şekilde gelebilir dayanıklılık soruları? Arkadaşlar iki tane farklı cisim vererek veya üç tane farklı cisim vererek işte dayanıklılığı nasıl arasındaki ilişki nedir diye sorarsa o tür sorular çok basit ama yine de bir tane yapalım. Mesela diyelim ki aynı maddeden yapılmış olsun. İşte bir küp alalım. Yine işte bir dikdörtgen prizma alalım.
2A, 6A. Bir tane de küre alalım. Kürenin de 2A olsun. Yarıçapı. İşte X, Y, Z aynı maddeden yapılmış X, Y, Z maddelerin dayanıklılıklarını karşılaştırınız derse işte X için 1 bölü yükseklik 1 bölü A. Yine Y için 1 bölü yükseklik anlamında 1 bölü 6A. Kürenin de dayanıklılığını arkadaşlar 3 bölü 4 R diye vermiştik. Oradan da formülünü yerine yazarsak 3 bölü 4 çarpı 2A D eşittir 3 bölü 8A diye söyleriz. Şimdi buradan karşılaştıracak olursak hani hangisi en küçüktür? Mesela bu en küçük, D'yi en küçük, D'yi küçüktür. Dx. Bu da mesela diyelim ki bununla bunun veya şununla şunu hani tam olarak yorumlayamadınız. O zaman ne yaparsınız? Bir bölme işlemi gerçekleştirirsiniz. Mesela bunu genişlettiğimiz zaman 38'e böldüğümüz zaman 3 virgül bir şey çıkıyor. Bunu da genişlettiğimiz zaman bu daha büyük. D, Z. Evet. Dayanıklılık konumuz arkadaşlar bu kadar yeterli. Örnek sorular yine dediğim gibi bir test formatında karışık sorular çözeceğiz. Orada devamını görürsünüz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.